Bismillahirrahmanirrahim. Em hasipte enne ashabel kehfi verrakimi kanu min ayatine acaba. Allah elçisine, Allah şimdi biz gibi garip kullarına, bütün Müslümanlara, bütün Müslümanlara şeref veriyor. Bizimle konuşuyor. Diyor ki, zannettiniz mi ki Ashab-ı Kehf ve Rakim, Kehf ashabı, mağara ashabı ve onların isimlerinin yazıldığı şahsiyetler bizim çok acayip ayetlerimizden başka bir şeyimiz yok mu zannediyorsunuz? Bir bakın bakalım bunlar nasıl yaşamış, ne olmuş, ne acayip görüyorsunuz diyerek Rabbimiz bizi bir olayla, bir hikayeyle, bir kıssayla ama yaşanmış ama hala gündemde ve kıyamete kadar da gündemde olacak bir kıssayı Rabbim bize lütfediyor. Kimmiş bu ashab-ı kehf? İz evvel fityetü ilel kehfi. Bir mağaraya sığındılar. Fekalu dediler ki Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina reşeda. Ey Rabbimiz, katından bize rahmetini lütfet ve bizi emrinden, hidayetinden, lütfundan dosdoğru yola ulaştır. Evet, biz bugün dünyalar belki gücü, kuvveti ya da ekonomiyi, siyaseti hep gündemde tutanlar bir rüştü, bir rahmeti, bir hayrı büyük şehirlerde, metropollarda, ekonomik gücün zirvede olduğu yerlerde arıyoruz. Ama Allahu Teala'nın gündeme getirdiği bu ashab-ı kehf, kehf ashabı bunu nerede arıyor? Bir mağarada. Şimdi bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da hatırlattı mı bu? Evet, kırk yaşından sonra ya da sonlarına doğru o da Hira'ya gidiyordu. O da orada rüşt arıyordu, hidayet arıyordu. Bu yanlış yolda olan dünyayı, karanlıklarda olan dünyayı nasıl hidayete ulaştırırım diye çabalıyordu. Şimdi bu yedi Müslüman, yedi genç Allah'a dua ediyorlardı. Ve Rabbimiz de onların duasını kabul etti. فَضَرَبْنَا عَلَى آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا. Onların kulaklarına vurduk. Neyi? Herhalde uykuyu mağarada senelerce kalıverdiler. Senelerce. ثُمَّ بَعَثْنَاهُمْ لِنَعْلَمَ اَيُّ الْحِزْبَيْنِ. Sonra iki grubun, yani onların düşmanlarının ya da kendilerinin ya da o yedi kişiden bir grubun ve diğer grubun ahsa lima lebitu emede, acaba ne kadar kaldıkları konusunda ne diyecekler bilelim diye, yani uzun seneler kaldılar.
Tekrar dirilecekler. Biz ne kadar kaldığın sorusunu biz onlardan duyalım istedik diyor Rabbimiz Teala. Böylece giriş başladı ve Rabbimiz şöyle diyor. Nahnu nakussu aleyke nebe'hum bil hak. Önce Efendimiz'e, tekrar sonra bütün Müslümanlara biz biz sana sana aleyke sana nebe'ehum, onların haberlerini negussu anlatırız. Sana gündem yaparız bil hak, hak olarak. Bu haberi veren habir olan Allah'tır. Haberi bize duyuran Nebi olan haberci Muhammed Aleyhisselam'dır. Haberin özelliği haktır. Çünkü hak Allah'tan gelmiştir. Duyuran da hak elçisidir. Ve bu haberin bizden yıllar önce geçmiş bir olayın haberi olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bu haber hem o gün, yani yaşandığı günü bize anlatır, hem bu Kur'an'ın, Kehf suresinin bu ayetlerinin indiği dönemi anlatır ve yorumlar ve şimdi de bu haberler bize yol gösterir ve hidayet eder. Yani Kur'an'ın anlattığı geçmiş haberler, gelecek haberler o günle ilgili ve gelecekle ilgili değil. Geçmişi de geleceği de şu anda hepimizi ilgilendirir ve biz bu haberlerin içinde mutlaka bulunacağız. Ya bu tarafta ya bu tarafta. Şimdi Rabbimiz Teala'nın haber vermesiyle öğrendiğimiz, bize rehberlik yapacak bu gençlerin hayatı acaba serüveni nasıl oldu? İnnehum fityetün. Bunlar gençlerdi. Bunlar gençlerdi. Amenu bi Rabbim. Rablerine inanmışlardı. Ve zidnâhum hüdâ. Ve biz de onların hidayetini artırdık. Önce genç olduklarını öğrendik. İman ettiler. Ama bu imanlarının da hidayetini Rabbimiz Teala artırdıkça artırdı. Öyle ki bu yedi genç bütün dünyaya, evet içinde bulunduğu ortam ve devlet, siyasal güç bütün dünyayı temsil ediyordu. Eğer isim verecek olursak, Kur'an'da bunların ismi yok. Roma mı bunlar? Bir başka toplum mu? Ama sanki İsa Aleyhisselam'dan sonra daha fazla ağırlıklı hepimizin bildiği rivayetler oraya götürüyor. Bütün dünyanın en güçlü devletiyim diyen, Akdeniz'i belki Atlas Okyanusu'nu, Umman Denizi'ni veya Atlas u, u, şey aşağısı Hint Okyanusu'nu da egemenliği altına alan bir devlet olarak varlığını sürdüren bir sistemin, bir devletin karşısında yedi kişi.
Ve kabul ettikleri din İslam, kabul ettikleri elçi İsa Aleyhisselam. Din İslam, elçi İsa Aleyhisselam. Ama burada Rabbimiz Teala bu işi o kadar genel ifade ediyor ki sadece İsa Aleyhisselam'a, sadece Musa Aleyhisselam'a, sadece Davud Süleyman Aleyhisselam'a, sadece Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, Nuh Hud Aleyhisselam'a ait bir toplumun haberi değil bu. Bu önce de sonra da kıyamete kadar her dönemde böyle gençler olabilir. Onlar Allah'a iman ederler. Allah da onların imanlarını artırır, anlıyoruz burada. Yani şu anda bu gençler dünyada da var ve kıyamete kadar da olacak ve geçmişte de vardı. Şimdi bunların hikayesini anlatmaya Rabbim devam ediyor. Ve rabatna ala kulubihim, kalplerini biz sağlamlaştırdık. İslam'a sağlamlaştırdık. İz kamu, kıyam ettikleri zaman. Bu olay nasıl gerçekleşti? Yine tarihi rivayetlerden söyleyeyim. Eğer bunlar Philadelphia'da ise, yani Amman'da, Ürdün'de ise, eğer bunlar Tarsus'ta ise, eğer bunlar Elbistan, Afşin arasındaki o coğrafyada ise, eğer bunlar Efes, Efes'te ise, eğer bunlar Endülüs'te ise, hepsinde, hepsinde eğer İsa Aleyhisselam'dan sonra gerçekleşmişse bu olay, hepsinde hakim güç Roma. Biliyorsunuz Roma bugün dünya, dünya devletlerinin, egemen güçlerin örnek aldığı sistemleriyle, hukuklarıyla, siyasetleriyle, yani isimleriyle ifade edeceksek demokrat, liberal, pozitivist, rasyonalist felsefeleriyle birlikte bütün dünyanın en modern örnek aldığımız devlet örneğidir dedikleri felsefesinin Yunan'la, siyasetinin de Roma'yla birleştiği bir sistemin içindeler biliyorsunuz. Ve bugün bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Hatta isterseniz kısaca ben onu Roma'dan bugüne nasıl geldiğini ifade edeyim. Roma bugünkü dünya sisteminin örnek aldığı ve gerçekten demokrasinin, liberalizmin, özgürlüğün, modern felsefenin ilklerini yaşadığı denilen ülke bu dini, bu sistemi Yunan'dan aldı. Yunan Mısır'dan aldı. Musa Aleyhisselam döneminden önceki Firavunlar dönemi. Mısır bunu Mezopotamya'dan aldı. İbrahim Aleyhisselam dönemi. Mezopotamya'da bunu Nuh kavminden aldı. Dolayısıyla eğer bugün modern siyasetçiler peygamber gerçeğini reddetmemekte ısrarlı olsalar, biz daha geni, daha geçmişlerde biz izlerini yaşadığımız bir sistemi kabul ettik deseler belki kendilerince daha iyi olur ama peygamber gerçeğini kabul etmediklerinden dolayı bu işi Mısır'la, Mezopotamya ile Nuh kavmiyle ilişkilendirmiyor. Çünkü Mısır'la ilişkilendirirse Mısır'da Musa Aleyhisselam var, Mezopotamya'da İbrahim Aleyhisselam var, Nuh kavminde de Nuh Aleyhisselam var.
İbrahim Aleyhisselam.
Kaldı ki, kaldı ki bugün Roma tanrılarının, Yunan'dan aldıkları Roma tanrılarının hepsinin sembolleri bugün bütün dünyada yaygın. Yani bunu Roma'dan önce de vardı bu iş. Bütün dünyanın tanrılarını bugün İslam'ın dışında, İslam'ın dışında, Yahudilik, Hristiyanlığın dışındaki bütün dinleri tahlil edin, ayrıştırın, bakın. Hepsinde ay, güneş, yıldız tanrıları var. Onların sembol tanrıları, putlar var. Devlet başkanları var. Aynı sistem devam ediyor. Bakıyorsunuz devlet başkanının hem tanrısı var. Diyelim ki Roma'nın Jüpiter tanrısı var. Hem de kendisi devlet başkanı bir tanrıdır. Tanrılar ölür, tanrılar evlenir ya da kavga eder, savaşır, barışır. Böyle bir dünya. Bugünkü dünya tanrılarının, yani siyasal gücün, ekonomik gücün, hukuki gücün, eğitim felsefesinin, tıp dünyasının veya bütün dünyanın nasıl olacağını dizayn eden ve bugün kendilerine tanrı demedikleri halde tam bir tanrısal işlev gören bütün dünya yöneticileri aynı konumdaydı. İşte Roma'da böyle bir konumdaydı. Roma'da biliyorsunuz, Roma'dan bu iş Arap'a geçti, Mekkelilere geçti. Mekkeliler de Muhammed Aleyhisselam döneminde aynen Roma ve Yunan dinini takip ediyorlardı. Yani siyasal olarak demokrat idiler. Ekonomik olarak liberal, hukuk olarak Roma kendi heva ve heveslerine göre bir hayat yaşıyorlardı. İşte aile de buna göre dizayn oluyordu. Ve Roma'nın içinde Philadelphia diyelim ya da Tarsus ya da Efes herhangi bir şehir. Ve o şehrin zalim bir hükümdarı var. Bu zalim hükümdar insanların İslam'a gelmesine izin vermiyor ve baskıcı, zorbacı bir sistem uyguluyor. Ama Roma temsilcilerinin, senatörlerin çocukları da orada valinin, o bölge valisinin yardımcıları ya da en önemli işlerde. Birisi siyasi danışman, biri ekonomik danışman, biri hukuk danışmanı, biri din danışmanı. İşte bu gençler o Roma'daki asilzadelerin, senatörlerin çocukları oldukları halde İsa Aleyhisselam'a iman eden samimi Müslümanlar. Ve bunlar bir sistem içinde kavgalarını başlattılar. İlk önce gizliydiler. Gizli bir şekilde hayat sürüyorlardı. Ve nihayet bir gün Roma İmparatoru, Tanrı, en büyük Tanrı ama onun da tanrısı Jüpiter. E, bu arada Apollo var, Venüs var vesaire. E, Philadelphia'ya gelecek ya da Efes'e gelecek ya da Tarsus'a gelecek ya da Elbistan'a, Elbistan'a gelecek. Büyük karşılaşma törenleri, dünya devletinin, dünya devlet başkanı bir, bir eyaletin bir vilayetine gelecek. Bu gerçekten halklar için, o toplum için müstesna bir şey, gün olacaktı. İşte o gün o vali, o karşılama törenine hazırlanan vali hazırlığını yapıyordu ve karşılama töreninde başarılı olmak için zalim, zulüm de devam ediyordu. Ve nihayet belli bir yerde, belli bir salonda Roma tanrısı ya da Roma imparatoru geliyor ve bütün lejyonlar, e, temsilciler orada. İşte bu gençler, bu gençler, bu yedi genç burada Rabbimiz Teala'nın ifade ettiği kıyamı yapıyorlar. Yani kıyam burada sözlü bir kıyam. Savaş yok, ellerinde kılıç yok, savaş aletleri yok, birilerini öldürme yok, birilerine zarar verme yok. Evet, dünya devleti bugün hayal edin, bugünkü Roma imparatorunun yerine kim varsa,
Sistemi protesto ediyorlar.
evet, yok daha da başka. Her şeyi, bütün dünya şeyini ve herkese bir söz verildiği zaman sözlerini söylüyorlar. Nihayet bu gençler hepsi ayrı ayrı birdenbire, hatta ilk önce birbirlerini tanımadıkları da var. Fekalu diyorlar ki Rabbuna Rabbus semavati vel ard. Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbi. Yani Jüpiter değil, Zeus değil, Afrodit değil, Lat Uzza değil, güneş tanrısı, ay tanrısı değil. Yani sizin oluşturduğunuz tanrılar değil. Len ned'uve min dunihi ilahen. Biz ondan başka hiçbir tanrıya, ilaha tapınmayız. Lekad kulna izen şetata. Eğer biz, eğer biz böyle bir söz söylersek, onların tanrı olduğunu kabul edersek bu iş olmaz, yanlış yola gitmiş oluruz dediler. Ve sonra da kavimlerinin, dinlerinin yanlış olduğunu ifade ettiler. İnşallah.
Ya
Evet.
devam edelim inşallah.
İnşallah.
Ashab-ı Kehf'in e, kıyamı nerede kıyam ediyorlar?
Şu anda kıyamı. Ne dediler?
İmparatorun karşısında.
Evet, yani bu, bugünkü dünya devletinin, küresel dünya devletinin başkanının, yani Tanrı'nın, Tanrı'nın huzurunda yedi genç Rabbimiz Allah dediler ve ondan sonra da kavimlerinin, dinlerinin yanlış olduğunu söylediler.
Yani Sezar. Hı hı. Huzurunda kıyama kalktı. Eyvallah.
Yani bu sistem yanlış, bu dünya yanlış. Ey dünyalılar, yanlış yoldasınız. Şimdi de onlar onu söylüyorlar bu gençler bize.
Hı hı.
Ey dünyalılar, şu yaşadığınız hayat yanlıştır. Sizi yanlış yollara götürüyor. Gelin göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'a diyorlar.
Ondan sonra ne olacak yarın bakacağız inşallah. Evet.